Merhaba, ben Yüksel Direnişi'nden Mehmet Dersulu'nun kızkardeşi Zehra. Bolu F tipi hapishanesinde olan Mehmet abim ve hücre arkadaşı Deniz Şah'a geçtiğimiz günlerde bir saldırı gerçekleşmişti. Bu saldırının sebebi ise Bolu F tipi hapishanesinde yaşanan keyfi uygulamalar, kitap ve mektup haklarının ellerinden alınması, sohbet haklarının elinden alınması ile ilgili yaptıkları bir oturma eylemi var ve bu oturma eylemi de devam ediyor. 2 hafta önce Perşembe günü havalandırmaya çıktıkları sırada bir saldırıya uğradılar. Oturma eylemini gerçekleştirdikleri için Mehmet abimin ayağına ciddi şekilde vurmuşlar. Deniz abinin başına vurmuşlar. Bu da yetmemiş, aradan geçen 2-3 günlük süre zarfından sonra tekrar bir saldırı gerçekleşmiş ve tekrar abimin ayağına vurmuşlar. Deniz abinin vücudunda ciddi morluklar oluşmuş. Kaldı ki Mehmet abimin ayağında daha önceden de yaşadığı sorunları vardı. Ayağında şişmeler oluyordu. Bunu bilerek yapmış olabileceklerini düşünüyorum. Çünkü Mehmet abimin ayağında ciddi sorunlar oluyordu. Şu an ayağına basamadığını biliyoruz. Ayağının ağrıdığını, revire gitmek istediklerini, darp raporu almak istediklerini ama bunun engellendiğini söylediler bize. Geçtiğimiz günlerde Perşembe günü Mehmet abimin kapalı görüşü vardı. Kendisi arkadaş görüşçüsüyle görüşürken Deniz abi hücrede yalnız kalmış ve gardiyanlar hücreye girmişler. Deniz abiyi zorla başka bir hücreye götürmüşler. Götürürken de yine bir arbede yaşanmış. Deniz abi tekrar saldırıya uğramış. Vücudunda ciddi morluklar oluşmuş. Onun yanı sıra ben bunun neden yapıldığını şöyle yorumlayabilirim. Mehmet abimin yalnız bırakmak istiyor olabilirler, yalnızlaştırmak istiyor olabilirler ki siyasi tutsakların zaten yalnızlaştırma politikaları uzun süredir devam ediyor. Tecrit altına almak istiyorlar kendilerini. Mehmet abimin sağlık durumu ayağı dışında çok iyi, morali çok yüksek, öfkeli evet, Deniz abinin yanından götürüldüğü için çok öfkeli. Çünkü kendisi yaşanan bu hak gasplarını dışarıda da sürdürdüğü direnişinden biliyoruz. İşini geri istediği için yaşadığı zulmü çok iyi biliyoruz. Herkes de çok iyi biliyor. Cezaevi yönetimi de bunu bildiği için Mehmet abime saldırılarını devam ettiriyor ve maalesef ki bunun onu yıldırmayacağını biliyorlar ama buna rağmen devam ediyorlar bu saldırılara. O yüzden eklemek isteyeceğim birkaç şey daha var. 27 Ocak 2021 tarihinde 10.45'te Ankara Adliyesi'nde Yüksel direnişçilerinin mahkemeleri görülecek. Mehmet abim ve Acun Karadağ, Alev Şahin, Nazan Bozkurt'un İkinci duruşmaları görülecek. Ben duyarlı olan, adalet talebinde bulunan herkesin Yüksel direnişçilerinin yanında olmalarını istiyorum. Çünkü onlar adalet arayan herkesin yanında olmaya çalıştılar. Şimdi sıra bizde diye düşünüyorum. Biz de onların yanında olalım. Faşizmin elinden onları hep birlikte alalım diyorum ve teşekkür ediyorum.